Turizmin asli boyutu esasen kültür ve sanattır. Tamam, denizi, kumu, güneşidir, dağıdır ama asıl kültür ve sanatı içermeyen hiçbir turizm anlayışı gerçek hedefe ulaşamaz. Bunun dünyada sayısız örnekleri var. Daha düne kadar komünist bir yönetim olan Kamboçya bir tek Angkor Wat Tapınağı'yla böyle muhteşem bir kültür varlığıyla dünyada 10 milyon turist çekebiliyor. Bu nedenle turizmin bir sürü işlevinin yanında ben muhakkak kültür ve sanatla desteklenmesini savunuyorum. Çünkü otelcilik ayrı, turizmcilik ayrı. Ben kendimi otelci de hiçbir zaman görmedim, turizmci olarak gördüm. Turizm bir çevre değeri üzerine dayanır. Nitelikli bir çevre olmadan turizm yapamazsınız. Ama iki, geleneksel kültürel değerlere dokunmayan, o değerleri savunmayan bir anlayışla <clears throat> gerçek anlamda hedefine ulaşamaz. Bu nedenle ben tabii kendi işlevsel özelliklerinin zorluklarının yanında turizmin hep kültürel yanını, bölgenin geleneksel, kültürel, sosyolojik değerlerini öne çıkaran bir anlayışı hep savuna geldim ve bunu da savunmaya devam ediyorum. Ne yapıyorum? Bir, içinde bulunduğumuz Kaz Dağları dünyanın 200 ekosisteminden biri, mitolojide İda. Şimdi biz bunu sadece söylem olarak dile getiriyoruz ama bizim ekoturizm çerçevesinde yaptığımız turizmde gelenleri Kaz Dağları gezdirirken İda Mountains diye bizden çok daha iyi biliyorlardı. Kaz Dağları'nın bir kere korunması ile ilgili çok ama çok 40 yıldan bu yana ciddi çalışmalarımız var. İki, Ege kültürünü, geleneksel Ege mimarisini ve kültürünü öne çıkan koruma mücadelelerimiz var. Her ne kadar şu anda Ramada Otel'deyiz ama ben aslen Yeşilyurt köyündenim. Yeşilyurt'un bir mimari dokusunun geliştirilmesi ve ekoturizm anlayışında geliştirilmesi anlamında 40 yıldan bu yana verdiğim mücadele burada anlatmakla saatler yetmez. Aynı zamanda bölgenin yine çevremizin kültür değerleri öne çıkaran bir romanımız var, Büyük Çekti diye. İkinci baskısı tükenmek üzere ve kitabın tüm geliri Tema Vakfı'na bağışlanıyor. Bu Türkiye'nin en önde gelen yazarlarının birinin ifadesiyle bu romandan öte bir belgesel niteliğinde dedi. Çünkü bu bölgenin, Kuzey Ege'nin tüm kültür değerlerini öne çıkaran bir çalışmaydı. Sonuç olarak turizmi bir, çevreyi koruyarak, iki, geleneksel kültürel değerleri koruyarak gelecek nesillere aktarabilme şansımız var.